Arkadaşlar öncelikle herkese tekrardan merhaba. Bugün iki bin yirmi dört K P S S lisans matematiğine çıkmış olan altıncı soruyla devam ediyoruz. A, B ve C gerçel sayılar olmak üzere. A, B ve C bu üç tane eşitsizliği sağlıyormuş. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? Küçükten büyüğe doğru sıralaması istenmiş bizden. Hemen bak başlayalım. Ee, öncelikle A, B ve C'yi sayı değeri vererek çözmemi bekliyorsanız geçebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu soruyu böyle çözmeyeceğim. Şimdi A, A birinci eşitsizlik hakkında kesin bir yorum yapamam. İkinci eşitsizliğe baktım. Kesin bir yorum yapabilir miyim? Evet, yapabilirim. B kare B'den daha küçükse kesinlikle B sıfır ile bir arasındadır. Hocam nasıl anladık? B gördüğüm yere ben bir bölü iki yazarsam burası bir bölü dört olacaktır. Burası bir bölü iki gelecektir. Payda eşitlersem iki bölü dört olur. Gerçekten iki bölü dört bir bölü dörtten daha büyük. Ve diğer tüm basit kesirleri denerseniz göreceksinizdir. B sıfır ile bir arasında, bu kesin. Şimdi birinci eşitsizliğe ben tekrardan geri döndüm. A küçüktür A çarpı B. Her tarafı A'ya bölebilir miyim hocam? Hayır, böyle bir şey yapamazsınız. Neden? Çünkü A'nın pozitif veya negatif olduğunu şu an ben bilmiyorum. Hocam ne değişecek? Eğer ne değişecek? A, eğer A pozitif bir sayıysa eşitsizlik yön değiştirmez. Ancak negatif bir sayıysa A yön değiştirir. İşaret yön değiştirir. O yüzden siz böyle diyemezsiniz. Nasıl yapacağız peki? Hemen göstereyim. A çarpı B dedim. Hemen bunu karşı tarafa atarız. A eksi A çarpı B gelmiş olur. Bu da sıfırdan küçüktür. A parantezini aldım. bir eksi B olur. Sıfırdan küçüktür. Şimdi baktım B'ye. B sıfır ile bir arasındaydı. Ben buraya yazarsam sıfır ile bir arasında bir değer, burası kesinlikle pozitif gelecektir. Ancak buranın tamamı negatifti. O zaman A kesinlikle sıfırdan küçük bir sayıya eşittir. A'yı da bulduk. Şimdi bakalım üçüncü eşitsizliğe. B çarpı C A'dan daha küçükmüş. Bir de ben ne biliyordum? A'nın A çarpı B'den daha küçük olduğunu biliyordum. Hemen burayı yazdım. Burayı biraz daha düzeltmek istiyorum. B çarpı C A çarpı B'den daha küçükmüş. Her tarafı bu sefer B'ye bölebilir miyim? Evet, gönül rahatlığıyla bölebilirim. Çünkü ben B'nin pozitif olduğunu biliyordum. Sadeleştirdik. C kesinlikle A'dan daha küçük gelmiş oldu. Ee, şimdi bakalım B hakkında bir yorum yapabilir miyim? Evet, B pozitif. O zaman B hepsinden daha büyük geldi. Çünkü A zaten negatif bir sayıydı. O zaman C de kesin negatif bir sayı. B de pozitif bir sayı. Hemen şıkkımızı işaretleyelim.